ruhum mu ateş yoksa o gözler mi alevden? Bilmem bu yanarda ne biçim korla tutuştu. Pervane olan kendini gizler mi hiç alevden? Sen istedin ondan bu gönül zorla tutuştu. Gün senden ışık alsa da bir renge bürünse. Ay secde edip çehrene, yerlerde sürünse. Her şey silinip kaybolurken nazarından, yalnız o yeşil gözlerinin nuru görünse. Ey sen ki kül beni olmaz yakışınla. Ey sen ki gönüller tutuşur her bakışınla. Hançer gibi keskin ve çiçekler gibi ince, Çehren bana uğrunda ölüm hazzı verince, Gönlümdeki azgın devi rüzgârlara attım, Gözlerle günah işlemedin, zevkini tattım. Gözler ki birer parçasıdır sende ilahın, Gözler ki senin en katı zulmün ve silahın, Uğurum! Uğur şanlı silahınla gönül mülkü düzelsin. Sen öldürüyorken de vururken de güzelsin. Bir başka füsun fışkırıyor sanki yüzünden Bir yüz ki yapılmış dişi kaplanla hüzünden Hasret sana ey yirmi yılın taze baharı Baslınla da dinmez yine bağrındaki ağrı Dinmez gönülün, tapmanın, aşkın sesidir bu. Dinmez ebedi özdeşin, bestesidir bu. Hasret çekerek uğruna ölmek de kolaydı. Görmek seni upbadan eğer mümkün olaydı. Dünyayı boğup mahşere döndürse denizler, Tek bendeki volkanları söndürse denizler. Hala Yaşıyor Gizlenerek Ruhuma Kabil İmkanı Bulunsaydı Bütün Ömrüme Mukabil Sırretmeye Elden Seni Bir Perde olurdum Toprak Gibi Her Çiğnediğin Yerde Olurdun Mehtaplı Yüzün Tanrıyı Kıskandırıyordur En Nisli Şiirden De Örülmez Bu Güzellik Yaklaşması Güç Senden Uzaklaşması Zordur Kalbin işilir, gözle görülmez bu güzellik.